Atlantis Mu Savaşı hep sürecek ama hep onlar kaybedecek. Bunun kaçarı yok.
Kesinlikle. Çok güzel özetledin. Ben de şöyle bir cümle eklemek istiyorum. Bunlar Marduk'un takipçileri Babil Kulesi'nde bir kalkışma yapıyor. Babil Kulesi zaten bir kalkışma göstergesidir. Ve bugün bunu kendi logolarına taşıyan Avrupa Birleşmiş Milletler Strasbourg'daki parlamento binası Babil Kulesi şeklinde ve afişleri de Babil Kulesi'nin inşaatına devam ediyor şeklinde. Tepesinde 11 tane Enki'nin sayısı olan pentagram, sivri ucu aşağı bakan satanik yıldız var ve bu her şeyi gören tek göz şeklinde. Şimdi bunların bütün hepsine tesadüf diyen ya da bunların farkına bile varamayan milyonlarca, milyarlarca insan var. Ama ben diyorum ki bunların farkına varanlar da var artık.
Var.
İnsanlar uyumuyor. Evet, bunlar her zaman vardı. Her zaman bizlerle uğraşıyor. Her zaman bir şey. Şunu söyleyeyim. Güçleri yetseydi zaten bugüne kadar emin olun size bize acımazlardı. Güçlerini yettiremedikleri için bugün hala bunlarla perde arkasından bir şeylerle uğraşıyorlar. Evet, bugün fiziki olarak teknoloji onlarda, para onlarda, silah onlarda, işte bir sürü şey baktığınız zaman hani bu kuvvetleri bu kaleleri ele geçirmiş gibi görünüyorlar. Ama geçirsinler. Bu bizim için iyi değil. Çünkü biz Türk'üz. Çanakkale'de biz yapacağımızı yaptık ve şöyle söyleyeyim. Geldikleri gibi giderler. Hiç korkuya gerek yok. Yeter ki biz o ruha, o tek yani yurtta sulh, cihanda sulh denen damarlarımızda asil kanda muhtaç olduğumuz kudretin Mu'dan geldiğini ve bunların karşı kıyının insanları, varlıkları olduğunu, yani biz orada atacak mermimiz yokken bunların başına mezar ettik boğazları. Evet, neden? Çünkü her zaman Allah bizim ve hakikat yolunda mücadele edenlerin arkasında. Ne olursa olsun, ne kadar güç olursa olsun, isterse atom bombası alsınlar, havada yok olur gider. Yani öyle bir mucizeyle karşılaşırız ki hiç kimsenin aklına ayağına gelmeyecek mucizeler de olabilir. Yeter ki hak edelim. Bunu yapmak için de gerçekleri görmek, ona layık hareket etmek lazım. Ben şehitlerimizin kanıyla sulanmış bu vatanda sadece şunu hatırlatmak istiyorum. Kusura bakmasın, önemli bir insandır, bir yöneticidir, işte çok önemli bir kişiliktir de. Yani dedelerimizin katili kim diye soruyorum ben size. Çanakkale'de bu o savaşı başlatanlar, üstümüze bunları yollatanlar ve bu deccaliyetin, bu sistemin, Atlantis'in bu yani insanlığa, Türklüğe çektirdikleri bütün bu zulmün, dökülen bu Kanların hesabını kimden soracağız? Bunların hesabı herkes iyi, giydiği kıyafet beni ilgilendirmiyor. Parası ilgilendirmiyor. Yok işte Türkiye'nin 450 ton altınını işte kasasında tutuyor. Yok şunu şunu şöyle yapıyor. Hiçbir şey önemli değil. Geldikleri gibi giderler. Hiçbir zaman unutmasınlar o Çanakkale'deki Anzak taburunu sisler içinde yutan ekmek somunu biçimde 6 tane tepeden inen sis bulutunu. Bunlar bizi her zaman gözlüyor, her zaman arkamızda. Yeter ki bu bağımızı kesmelerine izin vermeyelim. Hakikatten, Kadir Mutlak'tan, Allah'ımızdan, dinimizden ve hakikate olan çizgimizden Allah saptırmasın. Bunların oyunları yani yatsıya kadar, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Biz bunların Grolier ansiklopedileriyle kandırıla kandırıla büyüdük. Yeni yeni görüyoruz British bilmem nesini, British Museum, British School, British bilmem nesi. British, British kimdir British? Atlantis soyu ya. Atlantislilerin kitaplarıyla eğitimler aldık. Hala bunlara inanıyoruz. Hala bunları baz alıyoruz. Dinimizi, tarihimizi, arkeolojimizi bunlardan öğrendik. Yalan söylediler, kandırdılar. Ama artık bu yalanlara yeter diyen ve hücrelerinde bunların yalanlarını hisseden ve kabul etmeyen bir kitle var karşılarında. Türkler uyanıyor diyorum. Dünya uyanıyor. İyi insanlar uyanıyor. Ve bu uyanış onları çok korkuttukları için sürekli kan döküyorlar. Sürekli savaş, sürekli şey yapıyorlar. Kusura bakmasınlar da yani bu belaların en büyük kontrolörü bugün aramızdan ayrılmış oldu. Hani tarihi bu mudur, ayrıldı mı, öldü mü, ölmedi mi tartışılır ama şu bir gerçek. Artık yeni bir format atılıyor. Gerçek olan bu. İşte bu yeni formatta bizim pozisyonumuz ne olacak? Eskisi gibi bunların yalanlarına inanacak mıyız? İlla boğazdan top atışına tuttukları zaman mı bunların düşmanımız olduğunu ve asıl hedeflerinin ne olduğunu ne zaman anlayacağız? Bence artık bu kadar beklemeye gerek yok. Yani dost belli, düşman belli. Yani o yüzden de artık kendi tarihimizi, kendi bilgimizi, kendi dinimizi kendimiz yorumlayacağız, kendimiz araştıracağız ve bu bilgiler doğrultusunda hareket edeceğiz. O yüzden her sakallıya baba demememiz gerektiği gibi bilim kisvesi altında işte ne bileyim ilim, bilim, modernlik gibi bize sunulan bir sürü satanik sistemden sıyrılmamız lazım. Bugüne kadar bunların çoğunun arkasında hep İngiltere kraliyet ailesi vardı. Bu genin, bu soyun, bu tarikatların sayesinde dünyayı kan gölüne çevirdiler. Sömürü sistemine çevirdiler. Umarım kendi sonu olduğu gibi bu deccali sisteminin de sonu olur. Artık bu karanlık dönemde aydınlığa doğru atılmış bir adım olur. Bundan sonrası inşallah herkesin uyanma, sevgi, kardeşlik çağı olur diyorum. Çünkü biz her zaman şunu savunuyoruz. Bunlar gibi tüm dünyayı sömürelim, ele geçirelim, bütün dünya arı gibi bize hizmet etsin demiyoruz. Biz yurtta sulh, cihanda sulh diyoruz. Bunlar da Türklere barbar diyenlerin kulağına küpe olsun istiyoruz.
Çok güzel söyledin Hakan. Tebrik ediyorum.